Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Uzun süredir yoktum. Yani askerlik işleri falan filan uğraşırken çekemedim bayağı bir eğitim. Ama yine karşınızdayım gördüğünüz gibi. Şimdi bu dersimizde Google Domain'den aldığımız bir domaini Plesk panele eklemeyi göstereceğim. Ve sonrasında da hani bu eğitimden sonra da ilgili domaine bir WordPress altyapısı kuracağız. Ve bunu hem manuel hem de Plesk üzerinden kurmayı göstereceğim. İsterseniz gelin başlayalım. Yani aslında bu daha önceki yaptığım Plesk panel eğitimlerinin devamı gibi düşünebilirsiniz bunları. Evet. Başlayalım yavaştan. Şimdi Google Domain'den aldığımız domainin iç kısmına geliyorum. Yani içeriğine geliyorum. D N S kısmına geliyorum buradan. Bakın şu anda varsayılan alan kısmında görünüyor. Bizim kullanacağımız yer burası. Şimdi burada şöyle bir olay var. Ben bu domaini kendi alan adlarına yönlendirmek istiyorum. Yani nasıl? N S bir nokta bir çift yazılım nokta com, N S iki nokta bir çift yazılım nokta com. Yani bu domain kendi içerisinde bir e, yönlendirme olacak. Yani herhangi bir başka bir hostingin D N S'lerine yönlenmeyecek. Direktman kendisine yönlenecek. Bunu yapmak için de öncelikle bahsettiğim bu N S bir ve N S ikiye I P tanımlaması yapmamız gerekiyor. O yüzden bakın şu sağ üst tarafta genel D N S ayarları var. Burası bu domaine ait ana bilgisayarın I P'leridir. Buradan yönet dediğimiz zaman buraya N S bir yazıp, bu arada bu N S bir tamamen size kalmış. Yani bunu siz sunucu tarafında nasıl yapılandırdıysanız eğer bunu o şekilde kullanabilirsiniz. Yani buraya ben Yavuz yapabilirim. Ya da Yavuz bir, Yavuz iki de yapabilirim. Bu tamamen bana bağlı bir şey. N S bir diyorum buradan. Bu arada ben çapraz bakıyorum çünkü aynı iki tane ekran kullanıyorum şu anda. O yüzden yandan görünebilirim. I P adresini de sunucumuzun ana I P'sini ekliyorum şuradan. Ve bir tane daha ekliyorum buradan. O da N S iki olacak. Ve yine de ona da aynı şekilde I P'yi tanımlıyorum. Kaydet diyorum buradan. Evet. Şu an ana bilgisayar I P'lerimizi yaptık. Şimdi gelelim buradan özel D N S kısmına yönlendirmeye. Ve buradan yönet diyerek N S bir nokta bir çift yazılım nokta com, N S iki nokta bir çift yazılım nokta com.
Normalde o ana bilgisayar I P'lerini ayarlamasaydık eğer, yani ana sunucu I P'lerini eğer ayarlamasaydık, burada yönlendirmemiz direktman geçersiz olacaktı. Çünkü bu N S bir ve N S iki subdomainine ait bir I P'ler, I P yapılandırması olmadığı için. Evet, bunu kaydediyorum buradan. Tamamdır. Şimdi sadece bakın burada bir uyarımız var. Bu ayarları, yaptığımız ayarları kullanmak için bu ayarlara geç adlı butona tıklıyoruz. Evet. Şu anda herhangi bir sorun olmadan alan adımızı kendi belirttiğimiz yere yönlendirmiş olduk. Bakalım şu anda D N S'lerimiz oturacak mı? Bir bakalım birazdan. Evet, gördüğümüz üzere şu anda bizim belirttiğimiz I P adresini ve bizim belirttiğimiz N S bir, N S iki gibi kısımlara yönlendirmesi başarılı oldu. Şuradaki hataların hepsi şu anda bu domain bir hosting'e kayıtlı değil. Ee, biz de bunu bir sunucuya eklediğimiz zaman bu hataların hepsi de gitmiş olacak. İsterseniz gelin şimdi sunucumuzu ekleyelim. Buradan alan adlarına giriyoruz ve buraya bir çift yazılım nokta com diyerek direktman adminin üzerine ekliyoruz. Evet. Bakalım herhangi bir sorun olacak mı? Evet. Şu P H P sekizi düzeltelim şuradan da. Ben çünkü ileride tekrar şey WordPress kuracağız ya. O yüzden şunu yedi yapalım, burada kalsın. Evet, şimdi bir de bunun D N S'lerini kontrol edelim. Bakalım buradan bir sıkıntı var mı? Şurada hosting ve D N S kısmından, D N S bölümünden bakalım var mı öyle bir sorun? Bakın gördünüz mü? N S bir ve N S iki olması gerekiyor. Nerede diğeri? Heh, şurada. Bunlar hani N S bir ve N S iki genel sunucu dünyasında, yani sunucu yapısında, e, genel olarak kullanılan terimlerdir. N S bir ve N S iki. Yani hep öyle alışıldığı için artık herkes D N S'leri öyle yapıyor ve öyle yapılandırıyor. O yüzden ben de kafanız karışmaması adına bu şekilde bıraktım. Şimdi bakın şu hatalara dikkat edin. Tekrar taratıyorum buradan into D N S'ten.
Evet, gördüğümüz gibi bütün hatalarımız giderildi. Şu bunun olması, W W'nin olması şeyden dolayı. Burada A kaydı oluşturacağız. Veyahut da A kaydımız zaten var. Şu an D N S'ler tam olarak oturmadığı için o yüzden o da zamanla kendine gelecektir. Sorun değil. Evet. Bakalım domainimiz şu an çalışıyor mu? Evet. Şu anda S S L'imiz yok. Gördüğümüz gibi direktman domainimizi kurduk ve Google Domain'den do-, ana bilgisayar I P'lerini ayarladık ve Plesk panelimize bu domaini ekledik. Evet, bu dersimiz burada son buluyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.